Ne zaman cesaret edip kalbime baksam, orada hep sen varsın. Ritmini yakalayıp zırhlı duvarların, sanki içinden geçtin. Belki de hep oradaydın gizli saklı. Belki de senin adın kalbimin yazgısı. Kısır bir döngü içindeyim şimdi. Nereye gitsem sana çıkıyor yolum. Aklımda, fikrimde, dilimde. Yolumda yoldaş, ömrüme arkadaş. Kuş olup uçsam kanatlarımda rüzgar. Her daim, her yerde benimlesin. Can bedenden çıksa da bedende değil, canımdasın. Kalmaz bu aşk bu dünyada. İlelebet ruhumdasın.